Ve müsriflerin emrine itaat etmeyin diyor. Kim bu müsrifler? İki ayaklı tağutlar, şeytanlar, iki ayaklı insanlar. Evet. Ey kavmim! Siz yeryüzünde müsrif olanların emirlerine itaat etmeyin. Yeryüzünü fitne ve fesada boğacak insanları Allah'tan uzaklaştıracak tağutların emirlerine itaat etmeyin. Çünkü bu insanların işi gücü insanları birbirine düşürmek ve ortalığı karıştırmaktır. Bugün İsrail'in yaptığı gibi, İsrail'in uşağı olan, o duruma gelen Amerikan yönetimi gibi. Evet. Bu iyi bir şey değil. Güçlü insan, güçlü, adaletli olandır. Şimdi Amerika'nın başına gelen idareciler aşağı yukarı adaletle idare ettiler. Adaletle idare ettiler. Adaletle idare ettikleri için o Allah'ın adalet sıfatı üzerinde tecelli ettiğinden dolayı onlar güçlü bir hale geldiler. Adaletle hükmettikleri için. Adaletten ayrıldılar. Amerika'nın parçalanmasına dikkat edin. Yakındır. Dünya üzerindeki insanların onu hiçe saymasına da bakın. O da yakındır. Ellerindeki atomu, füzesi ona fayda vermeyecek. Kendi içinden bile parçalanacak. Evet. Ne diyor? Ve müsriflerin emrine itaat etmeyin. Ey kavmim! Siz yeryüzünde müsrif olanların emirlerine itaat etmeyin. Yeryüzünü fitne ve fesada boğacak, insanları Allah'tan uzaklaştıracak tağutların emirlerine itaat etmeyin. Çünkü bu insanların işi gücü insanları birbirine düşürmek ve ortalığı karıştırmaktır. Kendi çıkarları için her türlü pisliği ve kötülüğü çekinmeden yaparlar. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Gerekirse güç kullanır, hak ve hukuk tanımadan insanların mallarını gasp etmekten çekinmezler. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar.
Veya kendi menfaatlerine çalıştırarak her türlü yolsuzluğu sizlere alıştırır, onu doğru gibi gösterir, sizleri kullanırlar. Bu gibi insanların laflarına değer vermeyin ve onların emirleri altına girerek helaka sürüklenmeyin demiştir. Evet.